Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dört Kasım Salı. Öncelikle burada yer alan bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugünkü video biraz gecikti, kusura bakmayın. Ee, saat sabah birden beri tesisatla uğraşıyorum. Sonunda halloldu şükür. Ee, o yüzden pek bir hazırlık yapamadım öncesinde. Olduğu gibi anlatmaya çalışacağım. Hatamız olursa affola. Ee, bugün Mehmet Şimşek'in açıklamaları vardı. Borsa bir oyun alanı değildir. Bundan dolayı eksi bir otuz iki BIST yüz. Ancak Tera şirketleri yine düşmemiş. Hatta T R Hol on yapmış. Tavan olmuş. Tehol sıfır kırk sekiz, Tera'da başladığı gibi bitirmiş. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Evet, ilk olarak aracı kurum dağılımlarına bakalım. Bugün Tera Yatırım iki nokta üç milyarla en, en çok alım yapan kurum. Arkasından bir nokta üç Ata Yatırım, pek görmeye alışkın değiliz. İş Yatırım, Garanti yedi yüz yetmiş yedi milyon ve Info Yatırım'da altı yüz yetmiş üç milyonluk alım yapmış. En çok satan kurum Bank of America üç milyar liralık bir satış yapmış. Bakalım neleri satmış. Türk Hava Yolları, Destek Finans, Tera'nın halka arzları T L içerisinde de çok uzun süre yer aldı. Sasa, Bimaş ve Sa- Sabancı Holding satmış. Tera yine <clears throat> son haftalardaki durum aynen devam ediyor. Tehol'ü eksi yedi yüz milyon, e, artı yedi yüz milyon özür dilerim. Yine Tera'dan fazla almış. E, özür dilerim. Destek Finans sekiz yüz yetmiş dokuz milyon, Tehol yedi yüz milyon, Peker Gayrimenkul dört yüz kırk milyon, Tera iki yüz yetmiş yedi ve T R Hol elli beş milyon liralık alım yapmış. Bugün tavan oldu zaten T R Hol. Tehol ile başlayalım. Tehol'ün Tehol'ü bugün yüzde seksen üç oranında on yedi milyon lot. Yine Tera almış. Yine satışlar genele yayılmış. Bir değişim yok. Tera'yı da bugün Tera'yı da Tera almış. bir nokta iki milyon lot. Satışlar burada da genele yayılmış. Bugün kendi şirketlerini yine toplamış Tera. T R Hol'ü yine Tera almış. Satışlar burada yine genele yayılmış. Bugünkü durumda T L'ye Dün mesela daha düşük bir artı bekliyorduk ama bir buçuk artı çıktı. Yani burada değişimlerde, e, dağılımlarda büyük bir değişim olabilir. Mesela Rüçhan, Tehol'ün Rüçhan hakkında tutmuş. Bugün açıklanmış. Türkiye Sigorta almış ve biliyorsunuz Türkiye Sigorta geçen haftadan beri yaklaşık yüzde otuz falan yükseldi. Yanlış hatırlamıyorum. Bir ayda yüzde kırk bir, evet. Mesela bir endeks şirketi, büyük bir şirket ama T L'ye bundan bile yararlanmayı başarmış. Yani tebrik etmek lazım. Bugün bir de önemli bir konu vardı. Biliyorsunuz Mehmet Şimşek açıklamalarda bulundu. Ee, bazı fonların manipülasyon yaptığını biliyoruz. Ee, bu açıklamasıyla herkes acaba T L'yi mi kastediyor? Ee, D F I bu tür fonları mı kastediyor diye düşünüldü. Ee, işte bununla ilgili önlem alacağız, cezalar arttırılacak vesaire vesaire gibi bir şey söylendi. Ben bu konuda en ufak bir sıkıntı duymuyorum. Eğer bir regüla-, regülasyon yapılacaksa zaten, e, bu TERA şirketleri ve fonlar, bunlar fonlar TEFAS'a da açık. E, bunlar S P K denetiminde zaten her türlü denetimden geçiyorlar. Yani her türlü, e, bu kurumlar, fonlar, hisse senetleri, şirketler denetleniyorlar zaten. O yüzden hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. E, ek düzenlemeler getirirlerse de bunlar TERA yatırımında faydasını olur. Başka fonlarında, Borsa İstanbul'un da faydasını olur diye düşünüyorum. Bu konuda en ufak bir sıkıntı duymuyorum. Zaten kaldı ki T L Y fonu yani bir yılın üzerinde üç yıllık dönemde de iyi getirilere sahip. Yani bu kısa bir vadeli bir şey değil. Zaten kısa vadeli olacak olsaydı bu zamana kadar TERA, TEHOL, T R H O L buralara gelmezdi. Yani bugün TERA geldiği noktada hala çarpanları makul. Çünkü iyi bilanço getiriyor. Çünkü e, iyi yönetiliyor. İyi yönetildiği için iyi bilanço getiriyor. İyi bilanço getirdiği için de yükselmeye devam ediyor. Ha TERA daha ne kadar gidebilir diye soran, soracak olursanız, yani Tera'nın iki bilanço dönemi daha sağlam bir şekilde gitmesini bekliyorum. Ancak iki bilanço dönemi sonrasında bilançolar yerine oturacağı için zaten TERA şu anda bile yüz elli dört milyar piyasa değerine sahip. Yani çok büyük bir oyuncu oldu. E, Tera'nın şu an rakip analizinde eskiden en büyük aracı kurum Koç Holding'in sahip olduğu İşbank iştiraklerinden İşmen'di. Bugün İşmen, bugün İşmen'in piyasa değeri altmış altı milyar. Neredeyse üçe katladı. TERA, yani Türkiye'nin en büyük grubu olan Koç grubunun aracı kurumunu geçti ve en büyük aracı kurum oldu. Hatta üçe katladı.
Hiçbir bozulma yok. İyi bilanço getirecektir. Çarpanlar tekrar düşecektir. Tera yükselmeye devam edecektir. Bunu böyle görüyorum. Bu konuda da hiçbir çekincem yok. Ee, ancak diğer fonlar Tera gibi değil. Kendi şirketleri, aldıkları hisseler kendi kontrolünde olan hisseler değil. Örneğin B O S fonundan bahsediyorum. B O S fonunda Ufuk mesela bugün gördüğünüz gibi fonun içerisinde yer alan yüzde yetmiş beş oranında Ufuk eksi beş. B O S fonu yarın çok büyük bir ihtimalle eksi getirecektir. Ve bu sürdürülebilir değil. Yani sürdürülebilir olmadığını düşünüyorum. Tera'nın ise bu, yani buna buna hazırlanmış Tera. Ee, yirmi yıllık zaten Emre Tezmen de bunu söylüyor. Biz buna hazırlandık diyor. Zaten bu hazırlık olmasaydı buralara kadar çoktan düşmüştü. Yani elli kere düşmüştü, çarpanları çıkmıştı. Mesela biz nasıl endişe edebiliriz? Piyasa değeri yirmi olsa Tera'nın, F K'sı yirmilerde olsa, otuzlarda olsa şişmiş bir hisse olduğunu söyleyebiliriz. Ancak büyüyen, bu kadar çok yatırım yapan, yeni şirket satın alan, iyi yönetilen bir şirketin daha da ileriye gitmesi beklenebilir. O yüzden ben gönül rahatlığıyla tutuyorum Tera'yı. Hiçbir bozulma olduğunu düşünmüyorum. Mehmet Şimşek'in bugünkü açıklamalarında e, Tera'nı, Tera'ya bir sorun yaratacağını düşünmüyorum. Gecikme için tekrar özür dilerim. Herkese iyi akşamlar.